Depremin ardından evleri ve dükkanları teslim edilmeyen Mustafapaşa Mahallesi sakinleri, siyasi parti, sivil toplum kuruluşları temsilcileri, muhtarların da desteğini alarak seslerini yetkililere ulaştırmaya çalıştılar.
Benim dükkanım ve evim depremde yıkıldı. Biz 15 aydır daha hala daha mağduruz. 200 gün dedi, 330 gün geçildi. Aradan hiçbir gelişme yok. Yani adamlar şöyle bir bakarsanız hiç çalışma bulamazsınız zaten. Böyle bir kameraları çevirin bakın. Bir tane adam bulabiliyorsanız biz buradayız. Yani 905 lira bize para veriyor. 905 lirayla gelsin kendileri geçinsin. Ben onların hepsinin alnından öpeceğim.
Kısacası sorunlarımıza bir çözüm bulunmuyor. Arkadaşların dediği gibi mağduruz. Yani biz mi istedik evlerimizin yıkılmasını? Bilmiyorum yani bir düzensizlik var. İrtibat bürolarına gidiyoruz biz bir çözüm bulmak için. Bize hiçbir şey söylenmiyor.
Burada görüntüsü gibi esnaflar da mağdur, ev sahipleri de mağdur. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Evler küçük. Dükkanların metresi yarıya düşmüş. TOKİ'nin çalışmaları nasıl çalışıyor? Toz nerede? Nereye yapıyorlar? Yani ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Faizsiz kredileri verdi. Aldık. Bunlardan birisi benim. Ama dükkanım kapalı. Şimdi maliyeden kendimi düşürmediğim halde ben 50 bin kredinin bu ayın 7'sinde 5.sini ödeyeceğim. Önümüzdeki ayda 100 binin ikincisini ödeyeceğim. Yok.
Sayın Belediye Başkanı'na başta meclis üyelerine ve milletvekillerine sesleniyoruz. Yerinde tekrar binamızı yapmak istiyoruz.
Koridorlarımız 110 santimdir. İçerisinde herhangi bir eşyayı taşıyabilecek bir imkanda sahip değiliz. Artı binalarımız 160-170 metreyken yeni yapılan binalarımız 70 metre, 100 metre, 110 metre arasında proje olarak uygulanmıştır.
Örnek mahalle dedikleri bu mu yani? Yani bu evler yani örnek mi?
Şu an ben mağdurum. Evim 3, 4 artı 3 artı 1'de şu an bana 2 artı 1 çıkabilir. Ben 2 artı 1 kabul etmiyorum. Benim 4. katı şu an bana 1. kata çıkabilir. Ben bunu kabul etmiyorum. Yani bu olur mu yani?
1,5 sene olan evlerden biz kira yardımı almıyoruz. Bir kısmı alıyor, bir kısmı almıyor. Tabela yazmışlar ki 200 günde teslim edilecek.
Şaştık kaldık. Ekmek evimize götürelim. 2 senedir mahvolduk ya. 2 tane fırınımız yıkıldı. Bize fırın nereden verecekler? Nasıl olacak hiç belli değil.
Mahalle sakinlerine destek veren Esnaf ve Sanatkarlar Odası Birliği Başkanı Cemil Erdem, depremden zarar gören vatandaşların artık sorunlarının çözülmesi gerektiğini söyledi.
Buradaki bu vatandaşlarımızın, esnaflarımızın bu TOKİ tarafından yapılan binalardan, dükkanlardan, iş yerlerinden dolayı çok sıkıntılar olduklarını anlatıyorlar bu değerli kardeşlerimiz.
Tabii ki bu sıkıntıların bir an evvel giderilmesi noktasında ben buradan ilgili makamlara, ilgili yetkili kurumlara sesleniyorum. 1,5 yıla yakındır daha halen daha adamların dükkanları, evleri, iş yerleri yapılıp faaliyete geçmemiş. Bu çok ciddi manada sıkıntı bir konu. İnsanlar perişanlar. Sadece ayda 900 lira para vermekle bu insanları besleme şansınız ve imkanınız yok. Sadece Bağkur primlerini ödemiş oluyorsunuz. Başka da bir şey yok. Bu olay çok ciddi manada hassas bir konu. Hep durmadan konuşuyoruz. Elazığ'ı yücelteceğiz, Elazığ'ı büyüteceğiz, Elazığ'ı şaha kaldıracağız diyenler maalesef buradaki sıkıntıları biz yerinde görüyoruz. Bu konuları açıklayan değerli yetkililerimiz de bu konuya mutlaka kulak vermeliler.
Elazığ Muhtarlar Derneği Başkanı Ahmet Gül, Bakkallar Odası Başkanı Cebrail Top, CHP eski İl Başkanı Zeki Kaplan da mahalle sakinlerine destek veren isimler arasındaydı.
Biz depremin ilk gününden beri bakanlarımız buraya geldiği günden itibaren muhtar arkadaşlarımızla beraber her gün gece sabahlara kadar İlbank'ta sabahladık. Bakanlarımıza sıkıntılarımızı anlattık. Neler yapılması gerektiğini, insanların, Elazığ insanının ne talep ettiğini kendilerine ifade etmeye çalıştık. Milletvekillerimize, belediye başkanımıza, diğer yetkili kurumlarımıza Elazığ'da bir ortak akılın oluşturulup o ortak akılla hareket edilmesi gerektiğini, Elazığ'da esnafın ne istediğini, vatandaşın ne istediğini dinleyip ona göre yapılaşmanın yapılmasını talep ettik. Fakat demin başkanımın da arz ettiği gibi TOKİ maalesef devlet içinde devlet, biz bunu yüzlerine de söyledik. TOKİ bir rant kuruluşu, rantsal hareket ediyor. Sadece kendi menfaatiyle hareket ediyor. Bugün Mustafa Paşa'da bu sıkıntılar daha önceden de dile getirdik.
Depremde zarar gören esnaflarımıza biz kredi kullandırdık. Bu kredilerin ertelenmesini neden söylüyorduk? İşte bugün şu dükkanların hala daha vergi mükellefleri devam ediyor. Hala sorumlulukları devam ediyor. Ama çekmiş oldukları krediler aydan ay 3 ayda bir bundan ödeniyor. Biz diyoruz ki bu krediler ertelensin. Elbette şu an esnaflar mağdur. İnanın çektiği krediler faizliye dönüştü.
Kimi insanlarımıza 2+1 evler verildi. Kimisi 3 artı 1 evler verildi. Birinci bodrum, ikinci bodrum denilen bir ucube bina yapısıyla vatandaşlarımız mağdur edildi. Esnaflarımız dükkanlarında 100 metrekare, 150 metrekare olan dükkanları 20 metre, 30 metre, 50 metrekare verildiğini ifade ettiler. Vatandaşlarımızın 100 metrese 100 metre, 200 metre, 200 metre bina dükkanların verilmesi lazım.
Mahalle muhtarı Yusuf Çakmak sorunları defalarca dile getirdiklerini fakat bir muhatap bulamadıklarını söyledi.
Kimse derdini anlatamadı. Proje nasıl olacak, nasıl oldu, ne olacak, 2+1 mi, 3+1 mi, ne olduğu belli değil. Ben bunu Bakan Bey'e de söyledim. Sizlere de söylüyorum burada. Hastane koridorları gibi, Cezaevi koridorları gibi evleri yaptılar. Adamın 170 metre evi vardı. Şu anda getirmiş 80 metre ev verecek. Akılan yatarsa. Zaten Mustafa Paşa'yı şu anda göçe mahkum ettiler. Mustafa Paşa'dan şu anda 400-500 kişinin üzerinde aile terk etti. Zafran'a başka şey gitti zaten biliyorsunuz. Sıkıntılar çok. Esnafın sıkıntıları çok. Adamın 100 metrelik dükkanını getirirler 50 metre etmişler. 40 metre etmişler.
Konuşmalar sırasında bir kadın da fenalık geçirdi.